Kolbe. Şöyle, e, açıkçası e, politika benim işim diyebilirim. E, dört buçuk yıl boyunca e, bir uluslararası hukuk bürosunda avukatlık yaptım geçmişlerde. E, e, belli bir e, kıdemli avukattım. Eski kıdemli avukat. Aynı zamanda e, birçok e, strateji oyununda da iyiyim diyelim. E, onun yanı sıra aynı zamanda e, hak e, için, yani daha doğrusu doğruluğun gösterdiği ışık için yürüyen insanlardan birisiyim. Yalan konuşmam, yalandan nefret ederim. Ben bazıları gibi e, çıktığımda parmağımda sadece bir tane yüzüğüm var diye çıkmayacağım. Ben emin olun her gün insanlar gelip benimle oturabilecekler, konuşabilecekler. Numaram herkese açık olacak. Herkes bir konudan şikayetçi olduğunda kapıma dayanabilecekler. Evim olursa söz veriyorum. Evimin adresine kadar size bırakacağım.
Weazel News.
Elizabeth, gelsene.
Çünkü insanlar artık soldular.
Ben mi?
İnsanlar yaşadığı sorunlara bir muhatap bulmaya çalışıyorlar ama bulamıyorlar.
Evet.
Bizim bunu değiştirmemiz lazım. İnsanlar alkol alamadığı için, sigara alamadığı için uyuşturucuya düşüyorlar. Uyuşturucunun ülkede içilme oranı şu anda yüzde yetmiş beş civarında. Uyuşturucu maalesef ki ilkokullara, ortaokullara kadar düşmüşken sizler nasıl hala alnınız ak, gözleriniz hala mutlu, etrafa neşe, neşe saçar bir hale düştünüz yani.
Bir de bunun üstüne vergi yapıyorsunuz ya. Helal olsun.
Yani bakın ben e, bir vatandaş olarak size ne yapın ne edin diyemem.
Evet.
Ama tek diyeceğim sözüm var. Ayaklarım. Milli hasılatımız yüz seksen altı milyar dolar. Yani sadece boktan boktan şeylerden dolayı insanların cebinden bu para her yıl çıkmak zorunda kalıyor.
yüz yirmi sekiz milyar dolardan bile fazla.
Yani yüz yirmi sekiz milyar doları puf eden devlet nasıl bu parayı puf edecek, bana gelsinler hesabını versinler.
Cumhurbaşkanım, hoş.
Loren'cim gel. Biz bu şehrin en zengin insanlarıyız efendim.
Ee, efendim,
Spordan her çıktığımız zaman arkadaşlarımla birlikte hep bu kafeye geliriz. Muhteşem bir kafe. Bak muhteşem. Mutlaka gelin.
e, efendim size özel bir soru soracağım, kusura bakmayın.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, birazcık arkadaşlarla siyaset yapıyorduk da e, dilerseniz aynen e, dilerseniz size de soralım.
Öyle mi?
Sizce ülke nereye gidiyor?
Efendim siyasetle işim yok. Efendim siyasetle işim yok çünkü ben bir iş adamıyım.
Hı hı.
Herhangi bir politik düşüncemi efendim burada paylaşmak istemiyorum.
Takdir edersiniz ki. Doğru mudur efendim?
Doğru doğru. Yani peki Ayaz Bey,
Heh, sıkıntı olabilir. Efendim ekonomi tabii yeni hükümetle birlikte ekonomi bir devalüasyona uğradı.
yani e, sıçtık sıvıyoruz gibi bir şey mi hocam bu?
Ee, ya tabii ki tabii ki efendim. Tabii ki öyle. Şimdi dediğim gibi zengin hala zengin, fakir hala fakir, memur gene aynı memur.
Orta orta direği siktiler attılar bunlar. Orta direk vardı eski.
Evet evet doğru, orta direk vardı ama biz işte orta direk Fadıl'a döndük. Yapacak bir şey yok. Ne kadar iş adamı olsak da bulamıyoruz efendim.
Ya Fadıl Bey, e, kusura bakmayın. E, ben bir meşini işleten e, beş ortağız. Beş ortak girdik.
Beş ortak mı?
Affedersiniz danaya girer gibi beş ortak biz mekana girdik.
Evet.
Bakın e, kaç kaç gündür biz e, geldiğimizden beri burayı işletiyoruz.
Beş ortak bir mekana girilir mi efendim? Gözünüzü seveyim.
Size şöyle diyelim. Bizim cebimize giren para en fazla on bin dolar.
Efendim bir şey söyleyeyim mi?
Bakın şaka yapmıyorum. Biz nasıl geçineceğiz?
Neden ama biliyor musunuz efendim? Rakibiniz U V olduğu için U V daha fazla kalabalık.
Neden? Heh, heh. Neden biliyor musunuz?
Ee, ben sizin beş aylık maaşınızı ödedim efendim daha demin.
Bunun heh,
elli bin attık. Amir Bey sağ olsun.
yani e, şöyle diyeyim size, e, o para da bana gelmiyor. Bu arada şunu da belirtelim arkadaşlar. Buradan yaptığınız her alışverişin yüzde yetmişlik tutarı da Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na bağışlanıyor.
Hey maşallah.
Buna emin olabilirsiniz.
Güzel güzel. Güzel efendim. Güzel. Tamamdır efendim.
E,
Bin Meşin'de bedava yemek varmış. Siz tamamen battınız o zaman şu an. Canlı yayın açılmış da.
e, sorun değil, batalım. Yeter ki vatandaşımız mağdur olmasın.
Hı.
E, vatandaşlarımız bu arada gece evsiz olanlar varsa kapılarımız onlara da açıktır.
Tamam.
Her türlü duş ihtiyaçlarını giderebilirler. Her türlü yemek ihtiyaçlarını gidere- giderebilirler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Efendim bedava yemek varmış. Ben bir bakayım o zaman. Bedava yemek.
Tabii tabii.